Konya İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yürütülen kapsamlı soruşturma çerçevesinde B S liderliğindeki organize suç örgütüne darbe vurdu. Organize suç örgütüne yönelik projeli çalışma kapsamında Konya İl Merkezi ve Bozkır ilçesinde helikopter destekli on dört ikamet, bir işyeri ve bir araca eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda on beş şüpheli yakalandı. Yapılan aramalarda bir adet tabanca, bir adet kuru sıkı tabanca, bir av tüfeği, on dokuz adet uyuşturucu hap, üç bıçak, bir muşta, doksan altı adet tabanca fişeği, bir jop, bir kelepçe ile birlikte çok sayıda çek, senet ve dijital materyal ele geçirildi. Şüphelilerin il genelinde alacak verecek meselelerine müdahil olarak menfaat karşılığı çek ve senet tahsilatı yaptıkları, ödeme yapmayan şahısların iş yerlerini kurşunladıkları ve haraç istedikleri tespit edildi. Ayrıca örgüt üyelerinin silahlı adam yaralama ve tehdit gibi yöntemlerle halk arasında korku ve paniğe sebep oldukları, bu kapsamda iş yerinin kurşunlanması, kasten öldürmeye teşebbüs, yağma, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma ve silahla yaralama gibi toplam on üç ayrı suça karıştıkları belirlendi. Soruşturma süresince dokuz kişi tutuklanırken dört şüpheli savcılık kararıyla, iki şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.